Arkadaşlar merhaba, ben Onur Öz. Sadhguru Türkçe serisi devam ediyor. Bugün Sadhguru'nun Matthew McConaughey ile yaptığı söyleşiden bir kısmı daha sizlerle paylaşacağım. Sadhguru din ve yoga videosundan hatırlarsanız videonun sonunda dışarıdaki dünya için ise elimizden gelenin en iyisini yaparız demişti. Matthew McConaughey bunun üzerine şöyle bir soru ile tekrar yeni bir konuya başlıyor. Dışarısı demişken ben bunu defalarca yaşadım. Bilmem gerektiğini hissettim. Sadece yakın bir zamanda bu gerçek ile el sıkıştım. Ve şunu anladım. Bilmeyi seviyorum. Aynı zamanda ne bilmediğimi bilmek de istemiyorum. Yani bilmediğim şeyi bilmek istiyorum ama sonrasında bilmediğimi anlıyorum. Sonrasında da evet Matthew, bu güzel bir şey diyorum kendime. Peki sizce kendimize yeteri kadar izin veriyor muyuz? Ve bilmiyorum bir kör nokta mı? Sadhguru şöyle devam ediyor. Hayır hayır. Biliyorum bir kör nokta. Bunu netleştirmeme izin ver lütfen. Biliyorum bir kör noktadır. Diyelim ki trafiktesiniz ve araba kullanıyorsunuz. Arkanızda bir kamyon belirdi ve aynadan onu görebiliyorsunuz. Peki bu kamyonun arkasını görebilir misiniz? Evet, arkanızdan bir kamyonun geldiğini görürsünüz ama bu bir kör noktadır, değil mi? Diğer her şeyi engeller. Şu an sizler de biliyorum dediğiniz anda beyninizde bir leke yaratıyorsunuz ve bu leke başka bir şeyi görmenizi engelliyor. Fakat eğer bilmiyorum farkındalığı gelirse bu bilmiyorum çevrenizdeki şeyler ile ilgili değildir. Şimdi burada uzun mesafeli bir görüşme yapıyoruz ve yuvarlak bir gezegenin içindeyiz. Bu gezegen de sürekli bir şekilde dönüyor. Son sürat hızla boşlukta yol alıyor. Tamamen hiçliğin ortasında bir yerde oluyor tüm bunlar. Kimse bu evrenin nerede başlayıp nerede bittiğini bilmiyor. Hiçliğin ortasında küçücük bir mekanizmaya güneş sistemi diyoruz. Onun içinde süper küçük bir yere dünya diyoruz. Onun içinde Texas süper mikro bir yer ve onun içinde Austin şehri ise süper süper mikro bir yer. Onun içinde ise sen büyük bir adamsın. İşte problem bu. Çünkü biliyorum dediğim anda ben kendimi kendi algımda büyük hissederim. Eğer ki kendimi büyük hissedersem de elimde olmadan kendimi aptal durumuna düşürürüm. Bunun farkına varayım ya da varmayayım fark etmez. Hayatı o gözlerle görenler benim tam bir ahmak olduğumu görürler. Uzun bir kahkahanın ardından Matthew McConaughey devam ediyor. Tamam anladım, biliyorum bir kör nokta. Ama hem kendimiz hem de dünya bize bunun tam tersini söylüyor. Biliyorum bize özgüven veriyor. Yanlış bir özgüven dahi olsa bu özgüven bize istediğimizi veriyor. Bu ölümlü hayatta ödülümüzü alıyoruz. Bu ödül para oluyor, iş oluyor, plaket veya madalya oluyor. Peki tüm bunların yanında hala bilmiyorum'a dayanmak cesaret gerektiren bir eylem mi?
Bu bilmediğim bir şeyi aramak cesaret gerektiren bir şey mi? Yoksa bu da bir inanç sisteminin bir sonucu mu? Konuyu biraz daha somutlaştırmak istiyorum. Lütfen bu soruyu cevaplayabilir misiniz? Sadhguru'nun cevabı ise şu şekilde. Evet, bakalım. Şu an senin Matthew McConaughey olduğunu biliyorum. Ama seni gerçek anlamda biliyor muyum? Bilmiyorum, değil mi? Seni biliyor olmamın tek nedeni bir insanı gördüğümde kendi bildiğim birçok şeyi bilmem aslında. Ama seni bilebilmek için seninle iletişimde olmam gerekir ve çevrende bulunmam gerekir. Fakat seni yaşamın bir formu olarak tamamen bilebilir miyim? Bilemem. Yani aslında bilmiyorum demek senin bir kara cahil olduğunu göstermez. Bilmiyorum demek basitçe şu demektir. Belki şu an sadece yüzeyi görüyorum ama her zaman daha da derine bakmaya niyetliyim. Ama ben Matthew'u biliyorum dediğim anda artık o benim zihnimdeki bir kayıttan ibarettir. Konu kapanmıştır. Yani bilmiyorum sizin cahil olduğunuz anlamına gelmez. Şunu anlamanız gerekiyor. Ne kadar fazla bilginiz olursa olsun, dünyadaki bütün kütüphanelerdeki bütün bilgileri sindirdiğinizi düşünün. Yine de bildiklerinizin tamamı bu kozmosun büyüklüğünün yanında bir hiçtir. Ama bizim bilgisizliğimizin ise bir sonu yoktur. O nedenle bütün yogik sistem kendini bilgisizlik ile ilişkilendirir. Eğer ben kendimi kendi bilgisizliğim ile tanımlarsam, uykuda ya da uyanıkken fark etmez, benim zekam her zaman aktiftir. Zekam hiçbir zaman uyumaz. Ne zaman ki ben biliyorum dersem, zekam uykuya dalar. Giderek tembelleşir. İşte bu da hayat kalitenizi belirleyen en temel şeydir. Bu şeyi biliyorum diyerek kendi zekanızın uykuya dalmasına izin vermeyin. Bir çimi bile bilebiliyor musunuz? Dünyadaki en ünlü bilim adamlarına soruyorum. Gerçek anlamda ve tamamen bir çimi bile bilebiliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Daha derinlemesine baktıkça daha da bilmediklerimizin var olduğunu görüyoruz. Dünyanın en önemli bilim adamları açık bir şekilde sadece bilmediğimizi değil, hiçbir zaman da bilemeyeceğimizi söylüyorlar. Peki bu bilim adamları cahiller mi? Hayır, bu insanlar dünyadaki çoğu insandan çok daha fazla bilgiye sahipler. Fakat bu açıklıkta konuşabiliyorlar. Çünkü bu yaşamın derinliklerine yeteri kadar baktılar. Ve eğer hayata yeteri kadar derinlemesine bakarsanız doğal olarak göreceğiniz şey bildiklerinizin oldukça küçük olduğudur. Bilmediklerimiz sonsuz bir olasılıktır. Peki tüm bu sonsuz olasılığı sadece birkaç şey biliyoruz diye bırakmak mı istiyorsunuz? Bilgisizlik sınırsız bir şey. Bilgi ise oldukça limitli ve kısıtlı bir şey.